Merhaba, ben Atatürk Ortaokulu'ndan Azra. Bugün esneklik potansiyel enerji ile ilgili bir deney yapacağız. Deney için gerekli malzemeler: bir tane cetvel, bir tane çöp şiş, bir tane boncuk, bir tane kalem, bir tane yapıştırıcı, bir tane makas, bir tane pet şişe kapağı, iki tane C D, bir tane e, paket lastiği ve bir tane de mukavva kartonu. İlk önce mukavva kartonunu beşe on santimlik kes, çiziyoruz, kesiyoruz. Mukavvayı kestikten sonra dört parçayı iki C D arasında sabitliyoruz. Sonra çöp şişten dört santimlik ve on iki santimlik olarak parçalar kesiyoruz. dört santimliği bir tarafa sabitliyoruz. E, pet şişe kapağını da diğer tarafa sabitliyoruz. Üstüne boncuğu sabitliyoruz. on iki santimliği de e, dört santimlik çöp şişle e, ip olarak bağlıyoruz. İple bağlıyoruz. E, bu ip gerildikçe bu kendi kendine gidiyor.